O bu arada iyi var ha boya. Baksana.
222.
Kardeşim materyal gözünüze çarpmıştır büyük ihtimal. Sıkıntı yok değil mi?
20 var. Yok.
Sorun yok değil mi? Evet, tamam. 514 tane klasik sandığımız var. Hedefimiz 1000. Ne diyorsunuz hocam?
1000 olduğu zaman açıyorsun değil mi abi?
1000.
Çok iyi ya.
Abi geçen gün zaten Memo açtı.
Vallahi.
Memo bir 750-800 tane açmıştır yani normal.
Ya Memo gitsin tekke oynasın ya.
UC. Memo Tekken'de değişik geçmedi.
<laughs> Tekene ensesine vuruyorum tokadı.
Şey diyor abi, kol bozuk diyor mu?
<laughs>
Kol bozuk.
Yok ya.
Yok demiyor. Diyor ki hep aynı hareketi yapıyorsun ya.
Bahane bulma.
Perfect
Abi şu
Yani <laughs>
atıyorum ağlıyor.
QBS değişsen abi ya.
Ne?
QBS. Ay pardon QBU.
QB'yiz lan.
U.
QBO.
Q, B, U.
Sanok mu oynuyoruz ya kardeşim? Eyvallah.
Aa bak bu çok iyi ha. Bak şu an tuttuğum var ya efsane. Harbiden.
Vallahi bayağı büyümüş abi, bu ne ya?
Q, ama var ya tepesi bayağı düşük. Bunda böyle yani tuşlara basa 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 böyle sprey atarsın ha. Çok fena ya. Çok beğeniyorum bunu.
MK12 nasıl abi?
Nasıl?
MK12.
Nerede? Buna mı diyorum?
Harbi ya yukarıda abi. Mini'nin altında.
Saçmalık bu ya.
Abi bizim bu MK var ya şu 14. Bu niye gelmiyor ya şey?
Aynen.
Gelişebilir.
Aa ulan biz almadık ha. Bir tane MK vardı ya. RP'de.
Geçen sezon. Geçen sezon abi. Aa 930 olmuş abi.
Yuh ben onu almadım mı yoksa yeni mi? Ne?
Şuradan çevirsene çevirsene abi. 930 şeyim var.
Geçen sezonda abi.
Oraya pas puanım var. Acil çevir abi.
Hmm.
<laughs>
Bak bir de takmamışım hiçbir şey ya. Levye öyle olduğu gibi duruyor.
Oo şu güzelmiş bak.
Oo şu bir alttaki ne yapsın ya?
Alttaki güzelmiş abi, çok iyiymiş o.
Bir alttaki.
Ne ya bu? Saçmalığa bak.
Bu ne öyle ya? Şey gibi değil mi? Tavuk şiş gibi şişe geçmiş. <laughs>
<laughs> Domatesleri. <laughs>
Güzel aynen.
Bak. Aa bunu vermedi mi 100 kez? Niye yazmıyor üstünde? Ben 50 tane olduğu yazması lazım.
Parçalamış. Abi.
Yoksa bu değil mi?
Bak şu.
Orak yerine de geçmiyor. Allah. Ah bak burada bak bak 14 tane var ya.
Tamam.
14. Şu üstteki güzel ha.
Parçalı desem para etmez ha. 1950 para etmiyor.
Oha.
Bu mu? Evet bu en iyisi yani bak.
Bak şu aynen. Baksana ya.
Bak. Şu an Ufuk'un bacağını kestim.
Bunun üstüne. Fight'a çıkarıp adamın üstüne.
Kesiyorum şu an bacakları. Yani kullanabilse o şekilde hani hasar verebilse iyi olur da.
Pantolonumu kestim bu arada abi bak.
<laughs>
Ne bu? Kontrol anahtarı. <laughs> Kontrol anahtarı lazım mı?
Çilingir ya.
Bu ne ya?
Abi her şey var ya. Bu değil de neyse bu kalsın. Ama buna da kırmızı uymuyor.
Abi unicorn alabilir miyim şuradan bir?
Süslemelerimiz var. Hangisini taksak? Bu iyi. Tamamdır.
Bayağı iyi.
Of.
Tam buna göre.
Ne? Bak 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 bak.
Bu altta üstte durduğu için belli olmuyor abi ya.
Ama görünmüyor ama. Yani.
Bak bak bak.
Küçük.
Bu güzel.
Çok iyi ya.
Bak küçük unicorn var. Ersin aşağı in bakayım, var mı sende?
Var var.
<laughs> Tipe bak.
Bak, baksana at kafası.
<laughs>
<laughs> Yavru at kafası. Çok güzel.
Bunu Royal Pass'tan vermiş, ben hatırlıyorum ya. Bende de var.
Güzel.
Bir de bu var.
Bu da güzel.
Dino Park süslemesi bu.
Bu süsleme olayı güzel ya.
Ya bunu silahlara bir de 6 tane materyalle getiriyorlar ya abi. Çok saçma ya.
Ya silahta da güzel değil Furkan. Çantanın arkasında güzel kardeşim.
Vallahi abi ya bedavaya verin işte, ne olacak sanki ya. Ne?
Ne diyorum?
Tavam çok yok ya.
Değil mi Serkan abi?
Düzgün bir tava bulmam lazım benim ha. Uygun. Bir bu mu var ya?
Bu öbürü de bir tık uyuyor.
Mehmet abi gibi yeşil tavayı takkısı. <laughs>
Şu nasıl?
Abi kötü ya.
Berbat.
Bu güzel değil ya.
Oo sarı tava.
Ha, bu ne?
Bu eskilerden. Hırçın Kartal.
Godzilla nasıl olur? Godzilla mavi.
Niye mavi? Mavi olmaz ki.
Bu sarı da Mehmet abi.
Çıkın çıkın.
Mehmet abi diyor ki kıskanıyor.
40 yapar.
Nerede benim saçma dans?
O zaman
Ha, çantaya bak.
<laughs> Evet, çantayı öyle mi yapıyor ya?
<laughs> Ay. <laughs>
Ha, ben de çanta yapmışım. <laughs>
Ya ne saçma bir şey ya. Çanta ne hale geldi ya. Ufuk izle anca kardeşim. Ufuk'ta dans yok ya. Hocam bir kart seçin.
Seçtim.
Bu mu?
Evet. <laughs> İnanılmaz mükemmel.
<laughs>
Yok artık.
Hocam elektriği veriyorum.
Var elektrobugi.
Nerede benim danslarım ya? Güzel dans yok ha.
O neymiş ya?
Nasıl?
Güzel.
Alben de bize bir adet yumurta göndermiş. TCF'nin Cengi de kedicikler yollamış. Ertuğrul Gürel, Mehmet Fatih, Cengiz Han, Dilber, Sefa Yorulmaz bizlere cappuccino'lar yollamış. Eyvallah. Başka nelerimiz var? Oha. O nasıl bir kılıç ya? Bu kadar uzun muydu ya?
Bu nasıl?
<laughs> Güzel ya.
Bunun bir saçma bir kıyafeti vardı sanki abi. Bunu da bir giysene abi.
O geliyor, o geliyor. Lan bende bir tane vardı, bu değil. Başka bir tane vardı. Şu nasıl? Bunda hiçbir şey yok. Bu kadar mı? Bu 15. mi 14. sezon mu? Herhalde öyle bir şey mi? Bakayım. Ne bu da kahraman.
Eyvah.
Şu an bakıyorum da böyle güzel bir şey var mı? Niye bulamıyorum doğru düzgün bir şey?
Sende çok olması lazım ya.
Oo bak bak. Çok sade. Baya sade şeyler var bende.
Şu an bir altındaki neymiş ya? Ersin?
Bu mu?
Sağ. Sağ. Evet. Bas bir de. Heh.
Ha bu şey ya Ra.
Ra. Ra. Pa, pa, pam. <laughs> Hop. Basmışım amino asiti.
Ya Sezer'in videosunda şey yapmışım ya.
Taş gibi. <laughs>
Sezer'in videosunda yaptım ya böyle bir hareket. Diyor emojinin sahibi diye bile etiketliyorlar beni ya.
He, görmedim. Hadi ya.
Ha.
Görmedim onu.
Abi bunun aynısını yapıyorum. Öylesine yapmıştım da aynı şey de burada varmış ya, haberim yoktu.
Hmm. He, sen şeyde Black Rush'ını yapıyorsun, tamam.
Ha, aynen.
<laughs>
Oo bak bak harekete bak. Bak. Bu ne biliyor musun?
O ne?
Bak şimdi etrafı kesiyor. Gözlerine bakacak tek bir delikanlı arıyor şu an. Göremedi.
O.
Tam 20.
Kardeşim 2 aydır body'ye gidiyorum. Bir dakika. Hop. Bir saniye şöyle hop. Evet, taş gibi. <laughs> Ne bir ay spor şey fitness'a giden temsili.
Ay, Ufuk Memo dansı yap demiş. Ufuk Memo dansı yap. Yaşıyor mu?
Ufuk ölmüş ya. Ölmüş ya.
Oo kardeş bizim ekipte herhalde herkeste var şu kar 98 değil mi?
Hangisi? Yok, bende yok.
Bu baksana herkes 60 sırtına.
Bende yok ya.
Sende ne var? M24. Değil mi?
Bende AVM var. Yükseltilmiş yok. Kaneti'de sadece AVM var.
Ha.